Hadi Havvanur sen taşırsın da benim etim ne budum ne?
Kötülere bir şey olmaz.
Ne demek istiyorsun hani şimdi Nergiz o?
Ben Nergiz'i aşağıdan yukarı kaldırsam üç gün yatakta kalkamam.
<laughs>
Yayında saçma diyor.
Tamam hadi neyse öylesine.
Aynen arkadaşlar saçma, ben zaten öyle topun altına girmem ya.
Tamam hadi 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 öylesine öylesine.
Öyle bir şey olur mu?
Ayağın mı kasılır?
Ayağın pis herhalde senin.
Ha, bugün pis. Bugün yıkamadım.
Yani ile zorla ayağını yıkattıracaksın yani.
Ha, sana imzalı yıka.
Anlamadım yani, derdin ne?
Az önce de çorapları çıkardı ya, oraya da koydu başucuna bak. Yastığın dibine koydu bir de.
Aynı ben gibi.
<laughs> Yok kadınlar sizi taşısın.
Çüş.
<laughs> Havvanur beni mi taşıyacak?
Çüş.
Atakan teşekkür ederiz kesene bereket. Tıklayın bakalım arkadaşlar. Haydi bakalım. Neyse ceza yok öylesine.
Teşekkür ederiz. Hediye atanlara teşekkür ederiz. Göremedik kim o adamı. Arkadaşlar çift tıklayalım.
Evet arkadaşlar şöyle bir çift tıklayalım.
Nergiz, Nergiz biri sana un çuvalı yazmış.
Çuvalı mı yazmış?
Atakan teşekkür ederiz kesene bereket.
Anası un çuvalı.
Dur o.
Aa,
Ya okuma la okuma okuma.
anası dedim ben.
Ya boş ver.
Küfür mü oluyor?
Ya Havvanur burada da sana çok şeyler yazıyorlar, ben okumuyorum şimdi.
Yani. Allah, okuma boş ver.
Burada yazılanları sana okursam telefonu kırarsın.
Haydi bakalım beğen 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 beğen
Yavrum.
Evet arkadaşlar üç yüz kişiyiz ya.
beğen beğen.
Hepimiz birer kere ekrana tıklasak zaten e, iki şey iki mi atıyordu çift tıklamada? Bade Timur. Arkadaşlar üç yüz kişiyiz. Ekrana böyle bir çift tıklayalım.
Aynen.
Oo, Murat'a çay da gidiyor.
Atakan teşekkür ederiz kesene bereket.
Tabii. Tabii ya.